Kabirleri ziyaret edilerek dualar edildi.
Dinden uzak olanlara da en kısa zamanda kahretsin.
Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümü nedeniyle yapılan Şühedanın izinde Huzurda Niyazdayız programına Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu da katıldı.
Gaziantep'in Şahinbey ilçesine bağlı Karataş Mahallesi'ndeki Mehmet Ali Tahmazoğlu Camii'nde sabah namazının ardından yapılan programa Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu'nun yanı sıra AK Parti Şahinbey İlçe Başkanı Avukat Hakan Kurt, Şahinbey İlçe Müftüsü Musa İmamoğlu, Şehit Aileleri Derneği Başkanı Hamza Bayındır ve vatandaşlar katıldı. Kılınan sabah namazının ardından başlayan programda Kur'an tilaveti yapılarak kasideler ve ilahiler okundu. Yapılan duanın ardından program sona erdi. Program sonrası Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu camiye gelenlere Çanakkale Zaferi'ni anlatan kitaplar hediye etti.
Lisan-ı halimizle, hal ve etvarımızla Kur'an'ı yayınız. Cenab-ı Hak hal ve etvarımızla Kur'an'ı yaymayı cümlemize nasip-i müyesser eylesin inşallah.
Şehit ve gazilerin özverileriyle millete mal olduğuna vurgu yapan Şahinbey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu şunları söyledi.
Evet, öncelikle on sekiz Mart Şehitleri Anma Günü biliyorsunuz. Tüm şehitlerimizi rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Hepsinin makamı âli olsun inşallah. Diyanet İşleri Başkanlığımızın başlattığı bugün Cuma sabahında bütün camilerde Şühedanın izinde huzurda niyazdayız başlığı altında. Bugün sabah namazımızı camide eda ettik. Şehitlerimiz için salavatlar, hatimler, dualar edildi. E, tüm şehitlerimizi bu vesileyle tekrar rahmet, minnet ve şükranlanıyorum. Allah onların makamlarını âli etsin. Bugün bu vatanda huzur içerisinde yaşıyorsak, birlikte yaşıyorsak bunu elbette şehitlerimize borçluyuz. Bugün de yine vatanımız için göz diken e, hainler var. E, ülkemizi karıştırmak isteyen hainler var. Bunlara karşı askerimiz, polisimiz, devletimiz hepsi el ele birlikte bunlara karşı mücadele ediliyor. Yine şehitler veriyoruz. Ee, Allah o şehitlerimizden razı olsun. Fakat şunu herkes bilmeli ki, içerideki ve dışarıdaki düşmanlar ve hainler bilmeli ki bu vatan kesinlikle bölünmeyecek. Ee, geçmişte olduğu gibi, tarihte olduğu gibi bunlara gereken dersler veriliyor.
Şahinbey İlçe Müftüsü Musa İmamoğlu da Çanakkale Zaferi'nin önemine dikkat çekti.
Değerli kardeşlerim, eğer düşman eğer Haçlı ordusu Çanakkale Boğazı'nı geçseydiler, bugün belki ben burada konuşamıyor, siz de orada oturup rahat bir şekilde dinleyemiyor, dinleyemiyor olabilecektiniz. Bu ezanlarımız minarelerimizden belki okunmayacaktı bugün. Ay yıldızlı bayrağımız kalelerimizde, burçlarımızda, gönderlerimizde belki bugün dalgalanmayacaktı.
Gaziantep'in İslahiye ilçesinde Çanakkale Zaferi'nin yüz birinci yıl dönümü düzenlenen törenle kutlandı.
Gaziantep'in İslahiye ilçesine bağlı Milli Egemenlik Meydanı'nda yapılan kutlamaya